Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz bakalım? Bugün günlerden pazar. Neredeyse dün geceden beri aralıksız yağmur yağıyor. Yağmurun durduğu ender zamanlardan biri. Hemen kendimi dışarı attım. Çünkü bugün ayın biri. Ayın ilk sürüşünü, açılış sürüşünü yapmak istedim. Bu sezonda ilk yağmurlu hava sürüşüm. Bir cesaret kapladı içimi birden. Günlerdir bisiklet binmiyorum. Bu haftayı çok düşük kilometrelerle kapattım desem yeri. Çünkü hafta kapanışına geldim. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ki? Antalya. Antalyalılar hep böyle. Haftanın kaçıncı günü hatırlamıyorum ama bir turunç yokuşu aldım. Gidip tırmandım keyifle. Çok iyiydi. Bugün de bir heyecanla hemen aniden bisiklete çıkmak istiyordum ama yağmur durmuyordu. Şu an yağmurun anlık duraksamasını fırsat bilip kendim attım dışarı. Oho, deniz bayağı çamurlu. Yani dalga dipteki kumu alıp yüzeye çıkarıyor gibi. Denizi böyle görmeyeli uzun zaman oldu. Çok fena yağmur bulutları var. Hay bakalım hayırlısı. Şu an yağmur yağmadığı için şanslıyım. Yoldan mı sahilden mi gideyim kararsızım. Bugünün en kıyağı Nuray Güneş. Sabah yağmurun olmadığı bir boşluk bulmuş. beş altı kilometre yürümüş. Yağmur keyfi diye paylaşmış bir de. Bizim de kanımız bitlendi.
Bu sene ilk defa kışlık tayt giydim. Üzerine bisiklet montu. Onun altında baharlık uzun kollu forma. İçine yazlık içlik. Çünkü tempo yaparsam terlerim. O açıdan. Hava da on beş derece civarı. İçime kısa kollu bile giysem yeriydi. Ama çıktık bir şekilde işte. Hem siz de yağmurlu bir Marmaris günü görün. Tabii yağmurlu günü görmeyin siz. Çünkü siz yağmurlu günü izlerseniz ben yağmura yakalanmışım demektir. <laughs> Siz yağmur sonrası Marmaris'in bu güzelliklerini görün. İki yağmur arası bey gibi sürüş olsun. Ben süreyim eve geleyim, ondan sonra istediği kadar yağmur yağabilir. Işık eldivenleri de taktık. Mis. Ama lastiklere şey yapamadım ya. Lastikler bir garip geldi bana şu an. Oo. Bunu göstermem lazım size. Her zaman gördüğümüz bir manzara değil bu bizim. Deniz bulanık. Yağmur bugün durmadan yağsaydı cidden zinciri yıkayıp trainer'ı kurasım vardı. Çünkü yok, pedal basmadım. Kaç gün oldu. En son turunç yokuşunu çıktım. Gününü de unuttum anasını satayım. Perşembe günü müydü? Öyle bir şeydi. Perşembe akşamı olmalı. Şu an yağmur yağmadığı için o kadar mutlu hissediyorum ki. Yağmurda futbol oynanıyor da yağmurda bisiklet kolay değil ya. Ki başlıyor şu an yağmur. Şu an en zayıf noktam ayağım. Yere sığınmam gerekebilir bu yağmurda benim. Hadi bakalım hayırlısı.
Ayakkabı kılıfım olmadığı için her yağmur damlası ayağımdan içeri girecek, anasını satayım. Bu şiddetli bir sağanak yağmurun habercisi. Benim bir yere girmem gerekiyor. Kapalı bir yer bulmam gerekiyor kendime. Yes. Kısmen kapalı. <laughs> Kısmen o da. <laughs> Neyse. Bu risk var. Yağmura yakalanma riski var. Nabıza bak. yüz kırk üç. <laughs> Maşallah. Şu minik ağaç devrilmiş. O kamerayı aklıma geldikçe sileceğim. Artık idare etsin görüntülerde. Su damlacıkları olursa. Eldiven içine su alacak mı merak ediyorum. Ceket de su alacak mı onu da merak ediyorum. Tam fotoğraf çekeceğim yerde şu an yağış var. Neyse biraz duralım bakalım. Yağışın durumuna göre hareket ederiz. Şimdi bu sürüş ne kadar sürer bilmiyorum ama <laughs> bir süredir bekliyorum. yedi dakika sürüp buraya gelmişim. En az on dakikadır buradayım. Daha fazla durmanın anlamı yok. Islanacaksak ıslanacağız. En büyük handikapım ayak. Bisiklet, aha, ayakkabısının kılıfı. Ve tek, ne kayıyor be arka teker. <laughs> Oh. Kışlık çorabım var ama bisiklet ayakkabısı tüm suyu çoraba geçirecek gibi görünüyor. Yağmurda sürmeyi özlemiştim zaten. Niyetimiz ıslanmaktı. O açıdan haydi sürelim. <laughs> Tadını çıkaralım. Oho, manzaralar fena.
Havanın çok soğuk olmaması artı. Şu an on beş derece civarı. Nuray Güneş'i bir kere daha tebrik ediyorum. Bu yağmurlu günde aktivitesini o kısıtlı az ve katlanılabilir yağmura denk getirip keyfini yapıp evine çekildi. Ben de ne zamandır evdeyim. Fabulous'tayım. Az önce önümden geçti bisikletiyle. Islanmış gelmiş dükkana. Hemen çıkarmış üstünü başını. Cıbıl cıbıl geziyor dükkanda. Çorabım ıslanıyor, hissediyorum. Özellikle bilekten. Kuryelerin işi zor be. Yağmurlu havada. İyi, yağmur şu an katlanılabilecek seviyede. Deli dehşet yağmur. Küçük küçük. Çisem çisem yağıyor desek yeri. Yılbaşı süsleri, ışıkları her yerde. İyi oldu be çıktı. Vallahi iyi oldu. Yarına bu ayakkabılar kurumaz. Yarın gene bisiklet sürmek istersem artık şu Water Resistance ayakkabıları giyeceğim. Buradan dönelim. Fotoğraf da çekilelim ya. Her ya- zaman yağmurlu sürüşe çıkmıyorum ben. Bir de yılın ilk yağmurlu sürüşü. Kaç kilometre sürecek onu da bilmiyorum. Şiddetleniyor mu bu? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Ya az önce hafif hafif yağıyordun ne güzel. Nereye sığınayım ben şimdi? Böyle olursa zaten ben sitelere zor gider gelirim bu yağmurda.
Dayım da sürüyor yağmurda. Noel dayı gibi geziyor. Of, çok güzel ya görüntü. İşte özlediğim sonbahar. Tamam, yağmuru da özledim de. Neyse, tadını çıkaralım. Kilitli pedalı da takmayayım. Kilidi açık kalsın. Bir güzellik yapsam mı? Yağmurda çok futbol oynadım ama futbol oynarken bir şekilde sıcak kalıyorsun. Yağmurda çok bisiklet sürmedim. Bir de üzerimdeki mont hafif içime suyu vermeye başladı sanki. Hafif hafif. Eldivenler iyi ama eldivenler şu an içeri su bırakmadı da. Islanmayı özlemişim be. Yalnız dolu dolu yağmaya başladı. Ama bu yağmurda ben bisiklet süremem ki, doluya çevirecek bu. <laughs> Deli gibi yağıyor anasını satayım. Bu kadar da yağmaz ki arkadaş ya. Tamam yağmur yağar da bu kadar da yağmaz ki ya.
Yağmur kısmen şiddetini arttırmış olabilir. Ama ben gene bisiklet sürme çabası içindeyim. Hani biraz hafiflese süreceğim de yok arkadaş. Buradan da zor geldim. Limandan çıkamıyorum. Üç buçuk kilometre zor geldim. Üç buçuk. <laughs> Of ya.
Ben çekim yaptığımı unuttum ya. Cidden çekim yaptığımı unuttum ben. Yağmur kısmen şiddetini arttırmış olabilir. Ama <laughs> ben gene bisiklet sürme çabası içindeyim. Hani biraz hafiflese süreceğim de yok arkadaş. Limana zor geldim. Limandan çıkamıyorum. Üç buçuk kilometre zor geldim. Durdu gibi be. Fırsat bu fırsat. Hadi oğlum. <laughs> Telefonu korunaklı yere koyayım. Çıt durdu durdu tamam. Bu yağmurda ben ho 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 içmeleri bile gider gelirim. Kalbin çınlasın. Hatem bu şarkı sana gelsin. Klarnetle çalabilir misin abi sen bunu? Ara sana zor olur lan bu. Değil kalbin çınlasın. Arkadaşımızı da açalım. Ne olur ne olmaz. Evet. Yağmur dindiğine göre ne yapabiliriz? Fotoğraf çekilebiliriz. <laughs> İki damlasın de doymuş. Huba. Niye kışlık eldiven giydiysem ben sanki? <laughs> Hava bir derece anasını satayım. Neyse. Coşar akarım sana. Coşar akarım. Az önce yağan yağmurla şimdiki havanın alakası yok anasını satayım. Şeytan bunun neresinde? Güneş olur. Şu ön aydınlatmamı da açayım da yolumda bir şey varsa göreyim. Bak şimdi bu hava sürülebilir hava. <laughs> Burada sıkıntı yok. <laughs> Bu havayı yakalamak için çıktıydım zaten ben de dışarı. Ama işin kötüsü tek bir tane güç bankam var. O yüzden bir de saf video modunda çekiyorum. iki saat kayıt alamam. Bir buçuk saat falan zor olur. Yarım saatini zaten aldım kaydın. Yarım saattir buradayım lan. Fazlası var.
Üşüdüm diyorsan. Ya o. Nerede ne şarkıyı duysam kulağıma yapışıyor. Söyleyip duruyorum anasını satayım. Böyle de güzel manzaralar var işte. Şehirde insanların olmadığı zamanlar bayağı keyifli oluyor be. Mesela şu yol bütünüyle bana ait. Bir tane yok bak bak bir tane. Mis çiçek. Sanki yaya gördüm orada. Yaya varsa bisiklet yoluna geçerim. Üşüdüm diyorsan. Bisiklet yolunun handikapı şu: yol kenarındaki sular araçlar geçerken üstümüze <laughs> fırlıyor. Bugün işe giderken şöyle bir baktım. Dedim ben bisiklet yolundan sürersem ne olur? üç beş araç yoldaki birikmiş suyu yararak hızla hareket ettikleri için bisiklet yoluna ortalama bir buçuk metre boyunda dalgalar geliyordu. Burada da benzerini yaşayacaksam, evet o ihtimal var, yaşadım kısmen. Ben şu an yukarı çıkarım. Hatta birazdan çıkayım. Evet, burada da var o ihtimal. Yerdeki suyun üzerime gelmesini istemiyorum. Yoldaki suyun. Yağmur zaten yetiyor. Yeterince ıslatıyor şu an beni. <laughs> Hiç süremezsem sitelere kadar gider gelirim. Yağmurda sürmek başka oluyor be. Ha, karda hiç sürmedim. Karda sürmek için M T B'yi kullanabilirim.
Kamera full su. Ha, bu aynı zamanda kameranın da su geçirmezlik testi oluyor. Çünkü geçirdiğim kazada kamera da darbe aldıydı. Kameranın kasasında da lensinin yakınlarında da çizikler var. Onlar sıkıntı yaratıyor mu? Göreceğiz. Veletler. Veletler koşuyordu. Fredonia. Ruso'yla Seray'la buluştum ya. Yılbaşına hazır. Russo Antalya kampını bitirdi galiba. İstanbul'a döndü. Bir de Serasız gitti o kampa. Benim anladığım. Bu bisiklet montu nasıl kuracak bilmiyorum ama. <laughs> Neyse, tadını çıkar. Şu an bisiklet montun sırt bölgesi normal kumaş olduğu için o ıslandı, ısıyı, daha doğrusu suyu iç formama verdi. Onu hissediyorum. Kollar kısmen korudu. Onlar da su aldı. Hafif yağmurda ancak koruyor bu. Normal yağmur için ı-ı. Benim Novak sitesinden kışlık almam farz.